Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Şubaka. Evet arkadaşlar, ben sizlerle Pet Simulator X'te e, dediğim gibi diğerki videoda hani pet açma videosu yapacağız demiştik ya. O video buydu arkadaşlar. Şimdi hızlıca açılıma başlayalım. Burada gördüğünüz gibi beş milyar paramız var. Şu altmış iki milyonluktan açarım. Ee, bir de Legendary çıkmak, çıkarmak için şundan da açabilirim. Şimdi başlayalım. Ben bir e, şeyleri yapayım hemen. Oturarak Super'deki bastık. Hadi bismillah. İşte ilkten basic. Bir tane daha basic. Bir basic daha. Arkadaşlar bu basicleri olmazsa golden yapıp fuse yapacağız. Evet, bir tane rare çıkarmayı başardık. Güzel. Aa, epic geldi. Çok iyi. Bu alayan aksolotları e, rainbow yapmaya çalışacağım. Çünkü rainbow yapınca benim on bir milyarlık gücündeki petlerden daha güçlü olacak. Yani en güçlü petlerimden daha güçlü olacak. Bir tane daha açalım. Hadi epic ver, epic. Ay paramız eridi bakın arkadaşlar. Hemen beş milyardan dört milyara düştü bakın. Çok hızlı gidiyor ama altmış iki milyar. altmış iki milyon parası. Ee, eskiden doksan milyondu falan. yüz on milyondu eskiden. Güzeldi. Şimdi alayan Axolot, biz Axolotl neyse bak. Adını bulamadım. Axolot daha çıktı. Haydi bir epic daha. Vermedi. Hadi bir tane de bir tane de bir tane de. Ya vermiyor. Ama arkadaşlar böyle çok güçlü petlerimiz olacak. Bu e, yeni gelecek update'de ama paranız varsa abi paranız hızlı bitirir. Biter yani. Onu size söyleyeyim yani. Arkadaşlar çok fazla paranız yoksa şu iki petten bir şu pet bir de şu petin normalinden açın. Size tavsiye edeyim öyle. Onları sonra golden yapar, yaparsınız. İstediğiniz gibi yaparsınız sonra onları. Triple damage bitti, tamam. Bir tane daha açalım. Hadi bir pet. Güzel pet daha dedim. Gelmedim. Şimdi bir tane de bundan açacağım.
Ana! Epic çıktı. <laughs> Şansa bak. Rastgele aç, açıyordum. Epic çıktı. Güzel. Şimdi biraz şu yirmi dört milyonluktan açalım. Bundan amacım Legendary veya Epic çıkarmak. Tabii o kadar fazla basic çıkmazsa. Şu an yirmi beş tane pet açmış olduk arkadaşlar. Ve param, paramın hala dört milyarı duruyor. Yani bayağı bir açabiliriz. Hadi bir tane daha açalım. Tamam, bunu zorlamayacağım. Bundan hep böyle çıkıyor. Onu zorlamaya gerek yok. Aa, inventory'm dolu. Arkadaşlar ben bir inventory'mi boşaltıp geliyorum. Evet arkadaşlar, inventory'mi boşalttım. Biraz e, şey aldım. Şey yaptım, nedir adı? Hmm, golden yaptım. Şu basic'lerden. Bakın şimdi geldi Glibo de alayından yaptım. Arkadaşlar şuradaki açtığım epic'in gücü yalnız iki milyarmış. Bayağı güçlü. Onu Rainbow veya Dark Matter yapsak şu an tahmini yirmi milyar falan olur gücü. Tahmini diyorum bir de. Daha yüksek de olabilir. Bir de şu Glibo alayından çıkmasa çok güzel olacaktı. Neyse çıksın, boşver. Fuse yaparız falan. Dark Matter yaparız. Dark Matter yapınca zaten daha güçlü olacak. O yüzden sıkıntı yok. Devam. Şu an arkadaşlar toplam e, yaklaşık kırk tane pet açtık. Ve hala üç milyarım duruyor. Yani para yavaş yavaş eriyor. Çok hızlı değil. Bu video pet açma videosu. En sonunda petlerin gücünü göstereceğim size arkadaşlar. En sonunda mı? Pet açmam bitince göstereceğim. Şimdi bir tane şuradan açacağım. Açacağım. Şuraya çıktı. Tamam. O benim çok param götürdüğünden dolayı şimdi açmayacağım. Onu sonraki videolarda açarız belki. Onu belki iki gün sonra falan e, ondan da bayağı açılım yapabilirim. Inventory'm yine doldu ya. Neyse arkadaşlar ben yine inventory'mi boşaltıp geliyorum. Evet arkadaşlar, inventory'mi boşaltıp geldim. Bu sefer altmış tane yumurta açabiliriz ama. Bayağı bir boşalttım çünkü. Astronot Cat geldi. Sonra bir tane rare verebildi. <laughs> Hep basic çıkıyordu. Buranın bir legendary falan legendary'sini versen ne olur? Bir ver hadi. Alın haksız. Tamam, bu da olur abi. İyi. Ne kadar paramız var? Bir ona bakalım.
Tamam, bayağı var, daha açarız. Ama ben iki milyarla bırakacağım çünkü diğer iki gün sonra şu pet var ya, ondan açacağım. Ondan dolayı iki milyarda bırakacağım parayı. Bayağı bir pet açmış olacağız zaten. Baksanıza arkadaşlar tabloyu. yetmiş beş milyar gücümüz oldu. Alien Axolotl. Okuması çok zor. Alien Axolotl. Bir şey. Dur bakacağım. Alien Axolotl. İşte öyle okunuyor. Boş ver, kafaya takmayız. Hala açıyorum ve Glibo'da Alien çıkıyor. Hiçbir legendary yok abi. Sabahtan beri şurada altmış tane, yaklaşık altmış tane yumurta açıyoruz. Bir legendary yok. Tamam. Son bir kere şundan açıyorum. Artık da bırakıyorum. Şimdi petlerin gücünü görmeye hazırlanın. Evet. Petlerin güçleri böyle. Bakın. Şu iki milyar bakın arkadaşlar. Bayağı iyi. Ben şimdi bunları gidip golden yapacağım. Sonra da ee, şey yapabilirsem, nedir adı nedir? Rainbow yapabilirsem Dark Matter yapacağım. Ve Dark Matter yapınca büyük ihtimalle petler bu kadar haliyle ise neyse göreceğiz, boşverin şimdi. Ben şöyle bir şunları basayım, zaten çok basamayacağım. Ondan sonra bir tane daha basabileceğim. Onda da yanar büyük ihtimal. Çünkü altmış üç şans. altmış üç şans en uğursuz şans bana göre. Evet gittim. Ee, şimdi ne bassam acaba? Libo'ları bassam. Ya da şunları basayım mı? Hadi altmış üç şanslı geç. Aa geçti mi? Abi üç nokta otuz iki milyardan başlayan çok güzel bir petimiz oldu. Bunu rainbow yapsak kim bilir ne kadar gücü olur abi. Hayır. Ee, şimdi ben bir rainbow makinesine gidiyorum. Rainbow, rainbow, rainbow. Evet arkadaşlar, şimdi rainbow makinesine geldik. Ee, şuradan hemen rainbow yapalım bir tane. Gücüne bakacağım. seksen sekiz yapacağım. Yanmazsın değil mi? Hah, geçti. iki nokta dört milyar. Hmm. on bir milyar olmaz da işte iyi. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.